Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şile Ulupelit Doğa Yürüyüşü'nün ikinci bölümde buluşuyoruz. Birinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İniş çıkışlardan sonra bir süre fotoğraflardaki gibi yürüdükten sonra tekrar Darlık Baraj Göleti'ne doğru yavaş yavaş iniyoruz. İzleyelim bakalım.
Arkadaşlar buradayız.
Ha, burada bir sopa var mı?
Gelin gelin buraya gelin. Önce bir toplanalım. Önce toplanalım. Herkes gelsin.
Burası orası mı?
Burası orası.
Tamam o zaman. O zaman tamam.
Arkadaşlar burada birbirimizi kaybetmeyelim, tamam mı?
Burası orası, hadi gidelim o zaman.
Herkes birbirini görsün.
Ben seni görürüm bak.
Sağdan sağ.
Arkadaşlar yaklaşık 400 metre sonra ileride yol var. Dümdüz. 350-400 metre sonra yol.
399 kilometre kaldı.
Evet. Devam edin. Ya tam böyle dümdüz gidiyoruz arkadaşlar.
Dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar dümdüz.
Dimdik.
Evet. Hafif yatağa ineceğiz.
Tanju Bey.
Baraj göletini,
Çok güzel gidiyor.
Baraj göletini yatağına ineceğiz. Sonra yükseleceğiz. Yola çıkıyoruz.
Allah'ım. Çok yaklaşma anne. Tamam.
Yaklaşık 400 metre sonra yoldayız. Hadi bakalım. Ekip canavar ya. <laughs> Burada kaybı. Hocam sen öne geç.
Tabii tabii.
Sen önü seviyorsun bence. Sen öne geç.
Sen geç, öne geç ama kaybolma, hızlı gitme. <laughs> Arayı açma.
Tabii canım. Tamam.
Ha.
Ben hatta anlattım size, Yakup Bey gelemiyor.
Aman Allah'ım.
Ben ne yapacağım şimdi? Ozan'la Devrim çok mutsuz olacak.
Tamam mı? Doğru mu?
Bir dakika, üstüme doğru gelmeyin, kayıyor.
Öncüler bir bilgi verin.
Allah kafamda dikenler.
Ba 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 ba.
Evet.
Hadi, hadi.
Yuvarlan üstüme yuvarlan.
Bir dakika.
Yani ben hiç kuş görmedim. Niye de kuş yok burada? Tamam mı?
Ekip canavar ya. Domuz yolundan gidiyorsunuz ha. Bu ekip özel seçilmiş vallahi.
Dikenler, evet.
Diken değil.
Buyurun şu yandan yapın.
Oh. Aha. Anam anam.
Dikene tutmayın.
Battı koluma ya. Nasıl bir diken koluma bastı, kafamı bastı. Tanju Bey yaralandım, Tanju Bey.
Bey yok, bey yok. <laughs>
Aa! Kafatasıma baktı. <laughs> Ne olacak? Ah!
Devam.
Harbi saplandı ha. <laughs> Tuttu kafamı tuttu resmen.
Abi bu dere yatağının gideceğiz ha.
Zaten o da dere dedi ya. Ancak dereden gidersiniz dedi. Ormana gitmeniz zor dedi.
Yoksa iyimser olmuyor. Şimdi de karşılaştığımızı bilmiyorum. Sanki var ya dağda kaybolmuş köprü var diyorum. Sanki bir amaç varmış gibi. Değil mi?
Ne?
Bir çobanın amacı gibi dolanıyoruz.
Hayır, dolanmıyoruz ki. Hedefimiz belli. Aman birinin kafasına düşmesin o.
Aslında buradan bir patika gibi bir şey var. Domuz yolu gibi bir şey.
Abi
Hop, ama.
Yakup Bey. Ay ki arkana bakmıyor.
Gel gel kaldır.
Gel gel gel.
Tut. Öyle gitmek yok.
Allah ya, insan arkasındaki badisine bakar geliyor mu diye. Kaldır kendini. Kaldır.
Bir ses geliyor. İnsan arkasına bakar. Ne sesi bu?
Tut çantamı tut çantamı.
Hayır hayır.
Çantamı tut.
Kalbimden geçiriyordum. Ya yok, sorun yok.
Dur dur. Diken, diken ha.
Bırak bırak sen arkadakini.
<laughs>
Ya baba. Hayrettin, gayet ya.
Ha gayret.
Hay gayret. Aferin hanım.
Hak ettiniz. Kolay yol var. Siz zoru tercih ettiniz. Oylama böyle.
Biz hayatta zoru seviyoruz abi. Kolay şeyler bize gelmez.
Bu nedir? Kuşburnu.
Kuşburnu.
C vitamini yüksek.
Sizi bir çekeyim şöyle.
Tuzlu alıyor.
Dur sizi bir çekeyim.
Yenmez yenmez.
Beni bırakır mısın lütfen? Paramız var mı?
Buradan yol nereden gidiyor?
Bulacağız. Yol yok ki.
Bize her yol.
Yolu sen bulacaksın ama seni de öne atamıyoruz bir türlü.
Ama ağaç kuruduğu için biraz tadı.
Tatları çok kötü böğürtlenlerin.
Karşıya geçiyor. Tamam. Yol var dedi 400 metre sonra ama. Hangi 400?
Kaç 400 yaptık mı?
Burası nereye iniyor?
Burası bir patika.
Kaydırak galiba.
Aynı yere gidiyor galiba. Karşıya geçecek.
Tamam. Geçersiniz, geçersiniz. Geç sen.
Bir şey var mı ya?
Geçiyoruz mu?
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Evet, geçin bakalım arkadaşlar.
Islak değil mi?
Aman.
Suya basmayın.
Çok ıslak.
Arkadaşlar buraya basmayın, şuraya basın. Dur, fazla birden atma.
Tamam, at onu. Aferin sana.
Tamam. Bu tarafa doğru geçin.
Dikkat et.
Tamam, geliyoruz.
Heh.
Tuttum. Biri beni bırakmak istemiyor. Oh.
Bundan
Karşıya atla.
Tamam, burası kayar ha. Bu taşa basarken dikkat edin.
Domuzlar geliyor buraya. Kim geliyor?
Domuz.
Yer yapalım da kaymasın.
Burada bir yerde oturuyor ileride.
Dur.
Ama arkadaşlar taşlara, ıslak yerlere basarken dikkat edin.
Şimdi daha ne?
Vur.
Lan iki tane vur. Vur.
Vur.
Vurun kere.
Vur. Tamam.
Vurun kahpeye.
Tamam. Koca erkek nerede?
Tamam.
Gitti o.
Hadi bakalım.
Kurbağa bile var burada.
Hani bırak ulan beni. Ben tamamım, ben geçtim.
Devam.
Aman aman oldu.
Ne oldu?
Diken de
Gel tut.
Bir taraftan çekiyoruz, bir taraftan tutuyoruz.
Şimdi
Yemek molası mı?
yok ya.
Bir tane yanına fotoğrafını
Şimdi değil anne, sonra. Yahu gel, şu anda durduk işte. Ben geride kalmayı istemiyorum.
Askerim askerim. Şunu çıkıyor.
Hayırdır? Sandım ya şeyi orada.
Şimdi bugün Ulupelit'ten çıktık. Darlık Barajı'na doğru indik. Bayağı bir iniş çıktık. İniş çıkış yaptık. Yağmur bize rehberlik yapıyor. Yağmuru <laughs> attık öne, çok enerjik. Durduramıyoruz. O da önümüzden yürüdü. Biz de onu takip ettik. Ne diyorsun Yağmur?
Çok güzel. Ortam zaten muhteşem. Hava da çok güzel. Çok güzel yerlerden geçtik. Çok zorlu yerlerden geçtik. Eğlenceliydi.
Ekibi nasıl buldun? Ekip yürüyebiliyor mu?
Yürüyorlar.
He.
Yani biz biraz hızlı gidiyoruz ama yürüyorlar.
Ayak uyduruyorlar diyorsun.
Evet. Kimse öf püf demedi yani.
He, bak o önemli. Şikayet eden yok.
Evet. Evet, yok.
Ama biraz arkamızda kaldılar sanırım.
Evet.
Bize güneşi karşıdan aldık. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Biraz bekleyelim onları.
Bekleyelim çünkü 3 kişi var. Geri kalanlar geride.
Daha ne kadar yürüyeceğiz Yağmur? Daha çok var mı?
Var galiba, var.
Ama yürüyecekler değil mi?
Yürürler canım.
Sıkıntı yok.
Yok.
Şoförümüz de geldi bizle beraber.
Evet.
Bu biraz sakatlandı yalnız.
Dizi onun.
Bizi biraz sorun var. Yağmur'un annesi de burada ama annen nerede?
Annem geride kaldı.
Geride kaldı. Gelir şimdi.
4 kişiyiz herhalde, başka yok.
Gelirler, gelirler.
Yeter, 4 kişi yeter.
Yeter.
Şimdi devam edelim bakalım. Buradan Ulupelit'e dönüş yaptık. Ama daha yolumuz var. Fakat grup güzel ya.
Böyle mi yol?
Tahminimden iyi gidiyor.
Yol böyle mi?
Şimdilik böyle. Biraz toparlansın grup.
Yok, sopaya atacağım eğer böyleyse de.
Yok yok, gireceğiz aralara.
Orman var mı? İyi.
Gireriz gireriz.
Ben memnun olurum da.
Arada girelim ya.
Boşuna sopayı taşımayayım.
Yok. Arada gireriz. Yağmur girelim diyor. Biz de gireceğiz.
Kötü yollara düşelim yine biraz.
Kötü yollara düşelim.
Kimi çekiyorum?
Evet, yürüyüşün artık son kilometreleri. Köye yaklaşıyoruz. Ne diyorsun Yağmur, nasıldı?
Çok güzel. Yorulanlar oldu. Ama çok güzel parkur falan.
Peki bu yürüyüş hakkında aklında ne kaldı şimdi?
O gölün oradaki güzel kayalıklar, tırmanışlar kaldı. Oturduğumuz yerde yediklerimiz, sohbetlerimiz güzel oldu.
Nasıldı yürüyüş?
Şahane. Biraz azdı ama çok memnun kaldım.
Az mıydı? Şimdi zaten köyde mola vereceğiz, sonra devam edeceğiz.
Az. Ben 30'dan aşağı yürümüyorum.
Hocam ne diyorsun sen?
Bu yürüyüşler çerez yürüyüşler bizim için biliyorsun.
Evet.
Ya ha çekirdek çıtlattın ha bu yürüyüşü yaptın, o kadar.
Evet.
Karadeniz uşakları için tabii ki kolay. Güzel bir etkinlik oldu. Tanju Bey, emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzeldi.
Tanju Bey ve Sema Hanım, emeğinize sağlık. Güzel bir yürüyüştü. Parkuru çok beğendim. Harikaydı.
Süper.
Teşekkür
Süper.
Sema ne diyorsun?
ederim.
Tanju harika. Ulupelit'te yürümek zaten benim için çok keyifli.
Ulupelit senin yeri.
Teşekkür ediyoruz. Evet, burası benim yerim.
Hocam sen ne diyorsun?
Herkesin emeğine sağlık. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Teşekkürler.
Ve Kerim Bey bize aracı bırakıp geldi. Yani ilk defa bir arkadaşımız böyle yürüyor.
Evet.
Hem bizi buraya getirdi.
Hayatımdaki en güzel yürüyüştü. Çok teşekkür ederim Sema Hanım ve size. Ayaklarınıza sağlık.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi çok az bir şey kaldı köye. Geldik sayılır.
Yürüyüş sonunda bir de yürüyüş değerlerimizi verelim. Bu gördüğünüz bizim yürüyüş parkurumuz. Başladığımız yerde yürüyüşümüzü bitirdik. Yürüyüşümüz 3 saat 45 dakika 26 saniye sürdü. Bu süre zarfında 17.91 kilometre yapmışız. Diğer değerlerimiz de tabloda görüldüğü gibi. Şimdi günü şöyle fotoğraflarla bir hatırlayalım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.